Arkadaşlar merhaba. Bugün güzel bir video çekeceğiz. Evet, video testimiz toprak altında çeyrek altın testi olacak. Bu testi Xp Deus 2 ile Luckystar Deep WAWE Plus arasında karşılaştırarak yapacağız. Evet, öncelikle bu testi XP Deus'la başlayacağız. Evet, yapacağımız test şöyle, biraz anlatayım arkadaşlar size. Evet, şurada bir delik görüyorsunuz arkadaşlar, şöyle. Bunu <clears throat> vanilayla deldik. 50 santim derinliğinde bir delik. Evet, bu deliğin içerisine şu plastik çubuğun ucundaki gördüğünüz çeyrek altını bu deliğin içine sokacağız. Görüyorsunuz, plastik bir çubuk, ucunda bir karton parça, şu üstünde de bir karton parça. Evet, bunun da uzunluğunu bir ölçelim arkadaşlar. Evet, şöyle bakın. 20 santim. Evet, 20 santim uzunluğunda bir plastik çubuk. Evet, bu plastik çubuğu arkadaşlar ucundaki altın aşağı gelecek şekilde bu delikten içeri bu şekilde itiyoruz. Şimdi diyeceksiniz orada delik var. Delikten o parayı cihaz çok rahatlıkla görür. Arkadaşlar o kadar basit değil. İşi bilenler bu testin ne anlama geldiğini çok iyi bilirler. Biliyorsunuz arkadaşlar, toprağın geniş alandaki manyetik alanı önemli. Yani şu deliğin etrafındaki geniş alan, şu gördüğünüz geniş alan, oranın manyetik çapı cihazın zaten toprak altında inebileceği derinliği belirler. Yani bir toprağın genelindeki derin manyetik alan, ya bu manyetik alan mineralden oluşuyor. Bu mineralli alan oluşturduğu manyetik alan cihazın derinliğini, toprak altında ne kadar derinliğe ineceğini belirliyor. Tabii ki bu mineralden kimi cihaz daha az etkileniyor, kimi cihaz daha fazla etkileniyor. Daha az etkilenen daha derinden parayı daha net görüyor, objeyi daha net görüyor. Daha çok etkilenen de daha az derinden görüyor. Bir de bu toprağı deşerek, kazarak test yapılmasından bu daha sağlıklı bir test. Çünkü orada daha geniş alanı deşerek test yapıldığı için, toprağın manyetik yapısı bozulduğu için ve manyetik alan daha da azaldığı için deşilen yerde oradaki testler pek sağlıklı, normal testler değildir arkadaşlar. Ama bu şekilde toprağın Bir noktasından işte bir delik açıyorsunuz. O delikten içeri bu şekilde parayı sokarak test yapmanız daha sağlıklı olacaktır. Çünkü çok küçük bir alanın manyetik alanını bozuyorsunuz. Diğer türlü çok daha geniş bir alan manyetik alanını bozuyorsunuz toprağın. Yani o yüzden bu testte ki cihazın başarısı daha önemlidir. Evet, şimdi bu teste geçmeden önce cihazımızın şöyle bir ayarlarını gösterelim arkadaşlar. Öncelikle genel aramada ayarlayacağız. Genel aramada ayrım 10. Bunu düşürelim arkadaşlar. İyice düşürelim. Bazı arkadaşlar 4'e kadar düşürmemizi istiyor. Evet, 4'e kadar madem düşürelim. Hatta biliyorsunuz XP Deus'ta ayrım 90 yani 90 kademedir. Biz <laughs> 4'e kadar düşürdük. Evet, ayrımı oldukça düşük tuttuk. Ondan sonra hassasiyet 95. Frekansı burada 24'te dursun. Hatta küçük bir altın obje denediğimiz için orta 24 kilohertz'de dursun. Ondan sonra demir sesi 7'de. Tepkime 2,5 olsun. Sesli yanıtı en sona alalım. Uç sinyaller daha net duymanız açısından. Evet, şimdi buradan çıkıyoruz. Buradan Aydu seçeneğinden ses filtresini 3'e alıyoruz. Oradan da çıkıyoruz. Son olarak da cihazın bir şöyle iyice basıyoruz. Bazen bu düğme çok sert olduğu için. Evet, genel bir filtre taraması yapıyoruz. Yani ortam uyum sağlaması için. Evet, onu da yaptıktan sonra şimdi toprak ayarına geçiyoruz arkadaşlar. Şuradaki kırmızı düğmeyi sert bir şekilde basıyoruz böyle. Evet, burada hatta şöyle şöyle iyice basalım. Arkadaşlar o kadar sert şey yapmış ki. Evet, kaçta tuttu? Şöyle bir bakalım. Evet, 87. Evet, şu an herhangi bir zemine bir ses yok. Evet. Biraz telefonu uzak tutalım. Hatta biraz hassasiyet herhalde yüksek, biraz fazla patırtı yapıyor. Şuradan 95'ten 91'e alalım. Evet, yeterli. Evet, şimdi biraz fazla parazit yaptığı için. Evet, şimdi çeyrek altınımızın olduğu yere tutuyoruz.
Evet. Şu şekilde. Evet, algılamakta. Evet, şöyle geliyoruz. Tekrar paranın üzerine geçiyoruz. Evet, 20 santimden çeyrek altını algılamakta arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz. Şuradan çıkarıyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar 25 santimlik bir mesafeden deneyeceğiz. Önceden hazırladığımız çubuk var arkadaşlar. Evet, çubuğu da şöyle ölçelim arkadaşlar. Evet, şöyle çubuğu görün arkadaşlar. Şöyle uçtan uca 25 santim. Evet, bu çubuğu alıyoruz şimdi arkadaşlar. Şimdi aynı deliğe bu sefer bu çubuğu koyuyoruz. 25 santim. Evet. Şimdi bir daha bakalım. Yine genel arama modunda. Şuradan bir görelim. Evet. Evet. Genel arama modunda maalesef görmedi. Başka yerde bakalım cihazın. Evet. Şimdi şurada da çubuğu görün. Başka yerde bakalım. Şuradan çıkalım. Hassas ayarda deneyelim. Evet, hassas ayarda ayrım 6.8 olsun. Yine hassasiyet 90. Şuradan da arkadaşlar bir dakika, pardon. Bilmeden yanlış yere girdik. Evet, şu filtre ayarı bitsin. Tekrar ayarlayacağız. Evet, şuradan frekansı 14'e alalım bu sefer. Fazla yükseltmeye gerek yok. Demir sesi 7, tepkime 2.5, sesli yanıt 7'ye kadar çıkaralım. Evet, hassasiyet 90, frekans 14 kHz, demir sesi 7. Evet, buradan çıkıyoruz. Aydu seçeneğinden ses filtresini 3'e alıyoruz. Oradan da çıkıyoruz. Son olarak tekrar bir daha filtre şuradan iyice basmazsak tekrar bir filtre taraması yapıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bu işlemler biraz uzun sürüyor arkadaşlar. Evet, ondan sonra şuradan toprak ayarı yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Şurada uzaklaşalım bir şeyden. Evet, şöyle. Evet, şimdi Evet, bakalım kaçta? Evet, 83. Evet, şu an zaten herhangi bir şey yok. Şimdi tekrar geliyoruz arkadaşlar. Evet. Evet, hiç sinyal yok. Bu sefer derin moda geçelim. Şuradan bir çıkalım. Evet, derin mod. Evet, burası cihazın en derin ayarı. Buradan bakalım. Ayrım 9. Hassasiyet 93. Frekans 14. Demir sesi 7. Tepkime, hatta tepkime bir daha gelelim. Tepkime 2,5 yapalım. Sesli yanıtı yükseltelim. 6'da olsun, fazla gerek yok. Evet, oradan çıkıyoruz. Şuradan da AYDU seçeneklerinden ses filtresini 3'e yapıyoruz. Oradan da çıkıyoruz. Şuradan tekrar filtreliyoruz. Şöyle iyice basmadığımız zaman filtre taraması yapmıyor. Evet. Evet, şimdi filtre taraması yaptıktan sonra toprak ayarına geçiyoruz arkadaşlar. Evet, bilmeden şeye geçti de 83'te tuttu galiba. Bir daha bakalım. Evet. Evet, 83. Şöyle gösterelim. Evet, 83'te tuttu arkadaşlar. Şimdi derin arama modunda deniyoruz. Evet. Evet, biraz hassasiyet yüksek, sağa sola kaçak ses yapıyor ama şu an bir sinyal yok. 25 santim çeyrek altın testi. Bazen şöyle biraz daha yükseltelim hassasiyeti.
Sesli yanıttan geçiyoruz. Ayrım, hassasiyet 93. Evet, 96'ya kadar çıkardık. Evet, şu şöyle şöyle, evet, tam bazen bir yakalıyor, bir yakalamıyor. Evet. Derin aramada da pek tam sağlıklı bir göremedi. Şu genel aramaya bir daha geçelim. Hassas. Genel aramada bakalım. Ayrım 4, 4, 4, hassasiyet 91, frekans 24. Hatta biz bunu şuradan bir dakika 14'e düşürelim. Demir sesi, tepkime, sesli yanıt. Evet, ayarlar bu şekilde. Şimdi bir de genel aramada bir daha bakalım. Evet. Evet, şöyle toprağa da sürtüyoruz arkadaşlar. Genel aramada hiç görmedi. Derin aramada iyi kötü bir sinyal atıyordu. Hassas ayarlamaya geçelim. Evet, hassas ayarda bakalım. Ayrım 6.8, hassasiyet 90, frekans 14 kHz, demir sesi 7, tepkime 2.5, sesli yanıt 7. Evet. Bu şekilde hassas ayarda bakalım. Sürtüyoruz. Bazen alıyor gibi ama net değil, belirgin değil. Hatta tekrar derin aramaya geçelim. Evet, ayarlar 9 ayrım. Hassasiyet 96, frekans 14 kHz, demir sesi 7, tepkime 2.5, sesli yanıt 6 ve bu şekilde tekrar kontrol edelim. Hassasiyet evet, yere bazen karıştırıyor gibi.
Evet, görüyorsunuz yerde de aynı sinyalleri veriyor başka yerde. Hatta şurada çivimiz var. Paramız var. Tekrar aynı yere tutuyoruz. Evet arkadaşlar, maalesef 25 santim çeyrek altın testinde Xp deus başarılı olamadı ama 20 santimdekini gayet net görüyordu. Evet, ayarlarımız bu şekilde. Şimdi bunu kapatıyoruz. LUCKYSTAR DEEP WAWE Plus'ımızı alıyoruz arkadaşlar. Şurada cihazımız. Evet, cihazımız 8 kHz 32 nel başlık. XP2 de 24'e herhalde 33 mü 34 mü başlık. Şöyle bir daha bakalım da yanlışlık olmasın. Evet, pardon, 38 34'e 28'miş başlık. Evet. XP'nin başlığı 34'e 28. Luckystar'ın da 32 santim başlık. 8 kilohertz'lik bir cihaz. Şimdi bununla test yapacağız. Öncelikle 20 santimlik şeyle başlıyoruz arkadaşlar. Bunu çıkaralım. Şuraya koyalım. Evet, şöyle alalım. Evet, 20 santim çeyrek altın testi yapıyoruz arkadaşlar. Evet, şöyle görün. Evet, buraya koyuyoruz arkadaşlar şöyle. Evet, hiç şeyimizi de bozmuyoruz. Şöyle Lucky Star'ı açıyoruz arkadaşlar şuradan. Biz de toprak ayarını yapalım. Şuradan öncelikle toprak ayarını, ayrım ortada. Derinlik ayarını da kısıyoruz. Şöyle şöyle görün arkadaşlar. Hatta biraz daha kısalım. Ha. Şimdi arkadaşlar derinliği de kıstık. Toprak ayarını biz de yapıyoruz. Şimdi önce şu sinyali kesene kadar yükseltiyoruz. Evet, biraz daha. Biraz daha. Az daha. Evet, şu an toprağa herhangi bir ötme yok arkadaşlar. Şöyle gezdirelim. Evet, şöyle bakıyorsunuz. Herhangi bak otlara sürtüyoruz. Şimdi bu şekilde 20 santimdeki çeyrek altına tutuyoruz arkadaşlar.
Evet. Gayet net görüyor arkadaşlar. Evet, tekrar tutuyoruz. Bakın. Şöyle bazen yukarıdan kaldır diyoruz. Biraz çok yukarıdan biraz şey yaptık mı toprağa balans yapıyor. Evet, yakın tuttuğumuzda gayet aynı Xp deus seviyesi mesafesinde sallıyoruz. Gayet net görüyor. Şimdi 20 santimlik evet şurada koyalım. Evet, bunu görün. Evet, 20 santim. Şimdi arkadaşlar şimdi bunu alıyoruz. Şimdi arkadaşlar 25 santimli deniyoruz. Evet, görüyorsunuz. Evet, 25 santimli deniyoruz arkadaşlar. Alıyoruz onu, aynı şekilde koyuyoruz. Evet. Metreyi şu kenara atıyoruz. Şimdi arkadaşlar 25 santimlikle aynı testi yapıyoruz. Şimdi bakın, öncelikle başlığı şurada tutuyoruz. Toprak ayarını görün. Herhangi bir sıkıntı yok. Şöyle geziyoruz. Herhangi bir sıkıntı yok. Toprağa, otlara sürtüyoruz. Şimdi aynı şekilde burada şeye tutuyoruz paraya. 25 santimdeki çeyrek altına. Hatta şöyle başlığı biraz da yukarıdan da sallıyoruz. Gayet. Evet, net 25 santimde çeyrek altını gayet görüyor. Evet, Xp deus 2 sinyal bile vermezken düzgün. Evet, ayarlarımızı görün. Evet, şu şekilde şurada çivimiz var. Evet, çiviye de demir verecek şekilde ayarlıyoruz. Tekrar arkadaşlar deniyoruz. Evet, çok güzel. Şimdi arkadaşlar aynı testi bu sefer 30 santim şeyde deniyoruz arkadaşlar. Çeyrek altı. 30 santim derinlikte deneyeceğiz çeyrek altını. Evet, şimdi şu çubuğu alıyoruz şimdi 30 santimlik.
Evet arkadaşlar, şöyle ölçelim. Hatta şöyle şu mesafeden görün de arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz 30 santim. Evet arkadaşlar, 30 santimlik şeyi koyuyoruz buraya. Aynı şekilde. Evet, şöyle koyalım. Ha. Evet. Şimdi 30 santimdekini deniyoruz arkadaşlar. Biraz azalsa da evet, uç sinyalle rahat görüyor. Evet arkadaşlar, şöyle geziyoruz. Evet. Hatta gezer pozisyonda. Evet. Şöyle. Evet, yerlere sürterek geliyoruz arkadaşlar. Evet, şurada demirimize tutuyoruz. Ayarları görüyorsunuz arkadaşlar. Hatta hassasiyeti açmıyoruz. Hatta hassasiyeti biraz daha açalım. Eşik sesini duyuyorsunuz arkadaşlar. Evet, eşik sesi. Evet, şurada bir çivimiz var. Evet, bu zemin araması. Evet, zemin araması şeklinde geziyoruz. Hatta kısıyoruz. Evet, şu an tamamen kıstık. Evet, şimdi arkadaşlar tekrar evet, cihazın stabilitesini görün arkadaşlar. Otlara sürtüyoruz. Evet.
Evet, gayet cihazımız net bir şekilde algılamaktadır arkadaşlar. Şöyle başlığı da görün. Şimdi şu toprak ayarını yapmıştık zaten. Evet, şöyle görün. Evet, şöyle. Herhangi bir sıkıntı olmadığını gezerken evet tekrar tekrar aynı yere tutuyoruz. Evet. Hatta şurada sürterek geziyoruz. Şurada da metremiz var. Evet. Gayet 30 santimdeki çeyrek altını net bir sinyalle görmektedir arkadaşlar. LuckyStar DEEP WAWE Plus modelimiz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bu videoyu aynı testleri siz de evinize yapabilirsiniz ve bu testleri bizzat denemek, görmek isteyen müşterilerimiz buyursunlar, test sahamızda aynı testleri yapalım. Diğer firma cihazlarıyla da kıyaslamasını yaparım, karşılaştırmasını yapalım ki aradaki farkı siz de görün. Yani testlerimizde hile hurda yoktur ve bunu da ispatlama için her müşteriyi çağırıyoruz. Burada gözünün önünde beraber testleri yapıyoruz. Zaten buraya gelen müşteriler buradaki testleri kendi yapıyor. Kendi gözleriyle görüyorlar, deniyorlar, ayarları kendileri yapıyorlar ki buradaki diğer cihazlarla olan farkı kendi müşteriler bizzat kendisi gözlemliyor burada. Yani siz denemek isteyen varsa arkadaşlar adres atarız. Gelin beraber testlerimizi yapalım arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.